Hepinize merhaba arkadaşlar.
Su parasını vermiyor musun?
Bugün sizlerle birlikte Lava
Ay.
Tamam. Çocuğa ay çocuğa geliyor.
Master'dan kaçacağız.
100 milyon isteyeceğim ben.
Ay arkadaşlar.
300 lira cam var.
Arkadaşlar yere basmamalıyım çünkü Lava Master var.
Neden harcıyorum 100 lira ben? Neden? Boşuna mı?
Arkadaşlar onlar bulanık gözüküyor. Ama elim bulanık gözükmüyor.
Boşuna mı? Bu yüzden.
Basalım şimdi hemen onlar da şey gözüküyor.
Birden veriyormuş gibi koymasınlar.
Şu an benim elim bozuk gözüküyor. Şimdi arkadaşlar hepiniz beni dinleyeceksiniz.
104 mü? Şimdi ben
Arkadaşlar Lava Master'dan kaçmaya çalışıyorum.
aldım çevresi yok. Gideyim para çekeyim.
Arkadaşlar hemen geliyor Lava Master. Şu an gidiyor, siz görmediniz.
Gideyim markette bir paket tavuk alayım mesela. Olur mu?
Arkadaşlar Lava Master burada.
Bir süt de al be ya.
Süt de alayım. Başka bir ihtiyacım varsa söylersin bana.
Arkadaşlar.
Ama bugünkü limitten artık düşeceğim yani. Mesela bu aldığım 125 milyon para oldu. Onu katmıyorum bak farkındaysan.
5 milyar içinde mi o?
Arkadaşlar Lava Master tam yanımda.
Katmıyorum işte.
Hı.
Katmıyorum.
Arkadaşlar zorla yere basıyorum. Beni gördü, beni gördü.
Hı. Sözleşmen ne zaman?
Arkadaşlar şu an bana bakıyor orada.
Cuma günü.
Hemen. Arkadaşlar lavlı değil ama yine de Lava Master.
Fiyat mı belli olacak? Sonra
Belki girerler
Arkadaşlar.
fiyat.
o konulara, belki girmezler.
Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Bir daha görüşürüz, zaman der geçer yani.
Ne yapacağım arkadaşlar?
Öyle. Daha yeni başladı.
Arkadaşlar Lava Master var, ne yapacağım? Yere basmamamızı istiyor.
Okullar nasıl biliyor musun?
Ay cam yanımda.
12'sinde görüşeceğim.
Arkadaşlar ata o koltuklara çıkabiliyor. Ama yine de bizi göremiyor. Ama yine de Allah arkadaşlar.
Belki bir daha belki ne?
Yere basıyorum Lava Master. Ah, telefonumu attı yere. Arkadaşlar ellemeyeceğim şu an halıyı.
Bir daha şimdi ne zaman yerleşim gerekiyor?
Ah, elledim, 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 bana gelebilir şu anda. Arkadaşlar şu an telefon bende. Ah, arkadaşlar.
Ömer Bey ama geç geldi. 11 gibi.
Allah.
Ömer'den dedim nasılsınız?
Arkadaşlar bayıldı. Arkadaşlar ikinci telefonumu aldım. Üçüncü telefonumu nasıl alacağımı bilmiyorum.
Sabah soğuk terler döküyor. Hala terliyor.
Aha.
Vücudum dersiz. Dedim ki sonra öğleden sonrası için izin aldım ondan.
Arkadaşlar çok zor bir görev. Ay Aslı bana atacak.
Değil mi? Hastaneye gidiyorlar falan.
Arkadaşlar.
Tamam.
Olmaz.
Lava
Çok da irtibattasın herifle.
Ne?
Yapma Lava Master.
Salonda öbür ucunda oturuyor. Bu çay içer misin?
Kaçarım senden.
Ama sordu.
<laughs> Arkadaşlar üçüncü yastığımı aldım.
Aç olanları görüyoruz. Bir daha yüksek olanları.
Çok malzeme var.
O vallahi.
Lava Master, Lava Master, Lava Master. Beni göremiyor Lava Master ama kulakları
Eyvah.
Gerçek belli de olmaz abi.
çok iyi. Arkadaşlar
Ona bakarsan ben de hastayım ama şükür korona belirtileri yok.
öbür koltuğa geçtim.
Hı.
Arkadaşlar.
Koku alıyorum, tat alıyorum. Resmen normal bir rezil.
Arkadaşlar yastığı bırakalım.
Burnum yandı, hapşırdım, halsiz oldum.
Telefonlarımızı. Asla Lava Master bunları alamaz.
Yani korona belirtim yok.
Bebek arabam. Ne yapacağım ben? Lava Master.
Arkalarım şükür ağrımaz. Ağrır ama her zamanki ağrısı.
Lava Master, ben kaçmaya çalışıyorum ama kaçamıyorum.
Böyle kalsın mı? Kalsın, gevrek kaldı mı?
Nerede malzemelerim?
Gevreği yiyebilirim.
Nerede?
Niçin söylemesin, ben zorladım kendim
Lava
Yok.
kafamı yedim.
Master. Allah ses çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar bunda iyi olmadığımı birazcık düşünüyorum.
Ben yine aynı sistem devam. İşe giderken ekmek arası bir dalga falan filan.
Lava Master.
Aç açına kalırsın orada.
Arkadaşlar Lava Master şu an bana geldi.
Aa, inan ki doğru yarım ekmek yapar kendime için açın.
Arkadaşlar köpeğimi yere atacak.
Nurcu çok büyük bir artı. Ben her gün 20-25 milyon yemeğe kaçırıyorum.
Arkadaşlar Lava Master'ı birazcık oynatayım. Lava Master ayağım yere değiyor.
Kahvaltı, öğlen yemeği falan serotonin artıyor. 25 milyon ne yapar ya önce?
<laughs> Şimdi değmiyor ama.
125 milyon yapar 5 günde. Bir ayda 500 milyon para yapar.
Lava Master, Lava Master yerdeyim, yerdeyim.
Al. Ben yemeği 500 lira vereceğim kendime.
Lava Master, Lava Master, Lava Master.
Hiç. Ya günde 25 milyon ne yapar ya? 20 iş gününde.
Arkadaşlar geliyor.
500 milyon para yapar.
Geliyor arkadaşlar. Geliyor.
Neden yani?
Arkadaşlar.
500 milyon benim cebimde. Biri 500 milyon benim bir haftalık işim var ya.
Nerede Barbie bebeğimi?
Al işte. 500-500 ayırırız 4 hafta.
Lava Master. Lava Master.
Bitti, yağmur yağmadan sayayım onları bari alsın onu ineyim.
Ay, Lava Master şu an yastıkları ben sanıyor.
Ben ağzına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar. Lava. Ay arkadaşlar. Çok iyi. Lava Master. Telefonumu burada unuttum. Şimdi 0541. Telefonumu aldı. Lava Master. O telefonu geriye koymazsan ben yerdeyim. Lava Master, bende telefon var. Ah arkadaşlar. Şu an Lava Master burada. Arkadaşlar başka başka yerlere bakıyorum ama yok yok yok.
Bir tane daha Lava Master var. Ne yapacağım? Çok kötü bir özellik. Arkadaşlar Lava Master'dan. Lava Master! Lava Master! Tişörtüm düştü. Arkadaşlar çok iyiyim. Arkadaşlar Lava Master'ı oyun oynadığımıza like atmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Şimdi hemen devam edelim videoya.
Lava.
Olsun arkadaşlar. O telefonu vermem lazım ona. Al Lava Master. Oh, sonunda. Ver onu bana o zaman. Arkadaşlar.
Lava.
Arkadaşlar telefon da orada, onu da alayım.
Telefon.
Arkadaşlar. Almam lazım. Nasıl alayım? Ah, arkadaşlar aldım ya. Ay, telefonu koymayı unuttum ya. Arkadaşlar şu an Lava Master bende hiçbir şey yok. Makas. Lava Master bende hiçbir şey yok. Lava Master.
Düştüm. Çok fena düştüm. Lava Master.
Lava Master. Lava Master. Sen koltuğa çıkamıyorsun bir kere.
Lava Master. Yok. Gerçekten de kızda hiçbir şey yok. Doğru planlamışım. Kızda hiçbir şey yok. Kaç. Lava Master. Lava Master.
Arkadaşlar bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birinci bölümünü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Aa, Lava Master geliyor. Oh.